Sevgili gençler, bugünkü dersimizde sizler için iki tane muhteşem grafik bilgisi sorusu çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Bu tip sorular her türlü sınavlarda karşımıza çıkabilir. Sınavlardan önce mutlaka görmemizde fayda var. Grafik A ve B havuzlarındaki suyun zaman içindeki değişimini göstermektedir. B havuzunda su bittiğinde A havuzunda kaç litre su vardır diyor. Şimdi dikkatli bakacak olursak sevgili gençler, başlangıçta B havuzunda 80 litre su var. 4 saat sonra 60 litreye düşmüş. Yani 4 saatte 20 litre su harcanmış. Toplam bitmesi için ilk saatte 80 litre olacak. Dikkat edelim, burası 4 katı 4 katı. Demek ki x eşittir 16 saat sonra B musluğundaki havuz bitmiş olacak. Bu durumda 16 saat sonra A havuzunda kaç litre su birikir? Ona bakmaya bakalım. A havuzunun kuralını bulalım. Bakın sevgili gençler, başlangıçta 30 litre var. Şöyle yazabiliriz. Y eşittir mx artı 30. Şu x'e 4, y'ye 60 verelim. Yani buradan m'yi bulacağız. 60 eşittir 4, 4m artı 30. Sevgili gençler, buradan m'nin değerinin 15 bölü 2 olduğu bulunur. 15 bölü 2 olur. Şimdi y eşittir 15 bölü 2x artı 30. Bu denklemde bakın 16 saat sonra, burası zamandı, burası x, burası y. 16 saat sonra buna 16 verelim. Bu durumda ne olacak bakın. 15 bölü 2 çarpı 16 artı 30. 16 ile 2 sadeleşir, 8 olur. Yani y eşittir 8 çarpı 15 artı 30. Y eşittir 120 artı 30. O da eşittir 150 olup doğru cevabımız ne olur sevgili gençler? Denizli olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Muhteşem bir soru. Aynı zamanda mum sorusu bu sevgili gençler. Bu yıl böyle bir sorunun gelmesini bekliyoruz açıkçası. Farklı iki mumdan biri 6 saatte, diğeri 9 saatte yanıp bitmektedir. A bölü B oranı nedir diyor. Yani boylarının oranı nedir diyor. Sevgili gençler, buraya baktığımızda dikkat edin. 4 saat sonra bunların boyları ne yapmış oluyor? Eşitlenmiş oluyor. A'nın mesela A'yı 6'ya böleceğiz. 4 tanesi gitmiş olacak. Yani A bölü 6 A bölü 6, şöyle gösterelim. A bölü 6 A bölü 6 A bölü 6. 1, 2, 3, 4, 5. A bölü 6. Sevgili gençler, bu A zaten. Bunun 4 tanesi giderse şurası kalacak. Yani burası ne olur? A bölü 3'ü kalacaktır. Benzer şekilde B'ye bakacak olursak B de 9 saatte oluyor. B'nin 9 parçasından biri 9, 4 tanesi gidiyor. Bu durumda B'den kalan uzatmayalım böyle yaparak 9 parçadan 4'ü giderse 5B bölü 9'u ne yapmış olacaktır? Kalacaktır. Bunların boyları ne olmuş oluyor sevgili gençler? Eşitlenmiş oluyor. Bakın. Buradan şöyle yazabiliriz. A bölü 3 eşittir 5B bölü 9 eşitliğini yazabiliriz buradan. Burası böyle ise A bölü B oranı sevgili gençler 3 çarpı 5 bölü 3 çarpı 3 diyelim şöyle 9'u da sevgili gençler. Bunlar yer değişir. B ile 3 yer değişir. 3'leri sadeleştirelim. Sonuç 5 bölü 3 olup doğru cevabımız Ceyhan olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.